Korktuğumuzda ve kaygılandığımızda ilk fark ettiğimiz şey kalp çarpıntısıdır. Ve birçoğumuz bu kalp çarpıntısını hissettiğimizi yanlış yorumlayarak kalp krizi geçirdiğimizi düşünürüz. Peki neden bir kalp çarpıntısından kalp krizi geçirdiğimizi düşünürüz? Onu bir konuşalım. Öncelikle içimizde bir mekanizmanın olduğunu bilmeniz lazım. Bu mekanizma bizi tehlikelere karşı hayatta tutmaya yarar. Nedir bu mekanizma? Birçoğunuz da belki biliyordur, savaş ya da kaç mekanizması. Bu bize insanlığın başından beri verilmiş bir mekanizma. Tehlike karşısında beyin ilk olarak kalbe sinyal gönderir. Bu sinyal vücutta daha çok oksijen ihtiyacını karşılamak içindir. Çünkü kasların kasılıp savaşmaya ya da kaçmaya hazır olması için bol oksijene ihtiyacı vardır. Kalp de bol bol kan pompalayarak kaslara oksijen ihtiyacını giderir. Aslında biz onu yanlış yorumluyor olabiliriz. Yani tehlikeye karşı bizi hazır hale getiren mekanizmayı sanki ölümcül bir hastalıkmış gibi görüyor olabiliriz. Peki neden böyle yorumluyoruz? Çünkü günümüzde çok yapay bir hayat yaşıyoruz. Yani atalarımızdan bize miras kalan bu mekanizmayı aslında günümüzün çoğu yerinde kullanmaya ihtiyacımız yok. Çoğu yerinde değil, hemen hemen hiçbir yerinde kullanmaya ihtiyacımız yok. Çünkü herhangi bir vahşi hayvanla karşılaşmamız neredeyse imkansız. O yüzden biz dört duvar arasında kendi kurduğumuz hayatta gayet güven içerisindeyken çok farklı şeyleri stres yapıyoruz. Nedir bunlar? Maddi kaygılar olabilir ya da işle ilgili sorunlar olabilir, ilişki sorunları olabilir, gelecek kaygısı olabilir, gelecekte ne yapacağım düşüncesi. Düşünsenize o ilk insanları, gelecek kaygısı diye bir şey var mıydı? Gelecekte hangi mesleği yapacağım ya da e, çocuklarıma nasıl bir gelecek hazırlayacağım? Ya da ilişki problemlerini çok düşünüyorlar mıydı? Onların tek amacı hayatta kalmaktı. Sadece tek amaçları yiyecek bulmak ve barınmaktı. Zamanla biz geliştik. Teknolojik olarak da geliştik. Bu bizde çok çok kolaylıklar sağladı. Bilgiye ulaşmamız, şu anda beni izlediğiniz teknoloji, bunların hepsi bilgi birikiminden gelen bir şey. Ancak bunların maalesef yan etkileri de var. Yan etkilerinden biri de işte bu kaygı bozukluğu, panik atak ya da anksiyete gibi psikolojik problemler. Peki biz bunları neden yanlış yorumluyoruz? Bu sınırsız bilgi yumağı içinde bazen istesek de istemesek de hastalıklarla ilgili bilgiler ediniyoruz. Bunları ya okuyarak ya da bir videodan dinleyerek, podcastleri dinleyerek bu bilgileri ediniyoruz. Nedir? Kalp krizi semptomları. Özellikle genç hastaların yaşadığı kalp krizi semptomları ve deneyimleri. Nedir bunlar? İşte göğüste bir sıkışma, omuzdan kollara doğru yayılan bir uyuşma hissi, sırtta ağrı, terleme. Bunlar kalp krizinin bazı semptomları. Ama dikkat edin, kalp krizi semptomlarının hiçbirinde aşırı kalp çarpıntısı yoktur. Kalp krizinde genelde düzensiz bir kalp atımı ve durmaya meyilli, daha çok çok yavaş atan kalp atışları vardır. Yani o göğüste ağrı, o sıkışma zaten oradan gelir. Bazen sırta vurur, bazen omuza vurur. O yüzden e, omuzdan aşağı doğru bir uyuşma hissedebilir hasta. Ama bu kalp krizi geçirme şeyi bilgiye çok kolay ulaş-, ulaştığımız için, yani kalp krizinin bir sürü nedeni var ve birçok insan kalp krizi geçiriyor. Hatta şu anda siz bu videoyu izlerken bile kalp krizi geçiren bir insan oluyor vardır mutlaka. Biz de bilgiye çok kolay ulaşabildiğimiz için, yani şöyle söyleyeyim, şu anda bulunduğunuz ilçede, ilde, ancak çevrenizde, mahallenizden haber alabiliyorken şu anda dünyanın her yerinden haber alabiliyorsunuz. Ve sanki kalp krizi problemi çok çok büyümüş gibi geliyor. Aslında şöyle, nüfusa vurduğumuz zaman çok fazla bir değişiklik yok oransal olarak. Ama nüfus çoğaldığı için siz böyle duyumları daha fazla duyuyorsunuz. Ve kalbiniz biraz çarpmaya başladığında bu sefer beyniniz senaryolar oluşturmaya başlıyor. Kalp krizi mi geçiriyorum? Hayatın sonuna mı geldim? Daha yaşayacak çok zamanım vardı. Ben gencim. Neden bunlar başıma geliyor diye bu düşünceleri düşündükçe bu semptomların sanki daha çok yaşıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Yani önce kalp çarpıntısıyla başlar. Ondan sonra acaba kalp krizi mi geçiriyorum? Kalp krizinin semptomları neydi? Bu arada içinizden böyle konuşursunuz. Semptomları neydi? İşte e, omuza vuran ağrı, omuzumda ağrı var mı? Aa, sanki var gibi. Oyunda, o anda beyin de size oyun oynamaya başlar. Evet, kalp, e, omuzumda ağrılar var. Sanki kolum uyuşuyor, sırtım da biraz ağrıyor. O anda kaygınız daha çok arttığı için bir sıcaklık basması, terleme de hissediyorsunuz ve direkt acile koşuyorsunuz. Acile koşuyorsunuz, doktorlar bütün tetkikleri yapıyor ve diyorlar ki hiçbir şeyiniz yok. Ama kalbim böyle işte çok kötü bir şey olacakmış gibi hissettim. Sanki kalbim duracakmış gibi hissettim.
gibi şeyler söylüyorsunuz. Doktor da bakıyor, elindeki sonuçlara göre konuşması lazım. Herhangi bir şeyiniz yok diyor. Yani kalple ilgili bir sıkıntınız yok. <clears throat> Ama şüpheleriniz varsa bir kardiyoloğa görünün. Sonra gidiyorsunuz kardiyoloğa görünüyorsunuz. <clears throat> Belki de çok detaylı testler yaptırıyorsunuz. İşte bir gün boyunca aletler takıyorsunuz falan. Bak ondan sonra doktor yine diyor ki hiçbir şeyiniz yok. Peki bu hissettiğiniz ne? Aslında bu hissettiğiniz düşünsel şeyler. Yani gelen düşünceleri gerçekmiş gibi kabul edip o semptomları yaşıyorsunuz. Kalp krizi geçirenlerin hissettiğini yaşıyormuş gibi düşünüyorsunuz. Aslında yaşadıklarınız çok farklı şeyler. Evet, sanki her gün her gün ölüyormuş gibi düşünüyorsunuz. Her gün ölüyormuş gibi hissettiğinizi düşünüyorsunuz. Ama aslında bu hissettiğiniz şeyler tamamen beyninizde oluşan düşüncelerden ibaret. Bunlarla nasıl baş edebilirsiniz? Öncelikle bu inançlarınızı değiştirmeniz lazım. Yani kalp kriziyle ilgili elinizde ne kadar kontrol var ona bakmanız lazım. Yani siz neyi kontrol edebilirsiniz? Diyelim ki kalp krizi geçiriyorsunuz. En çok ne yapabilirsiniz? Onu düşünün. Ona göre kendinizi sağlama alın. Yani düzenli olarak tetkikler yapabilirsiniz. altı ayda bir, yılda bir kalbinize baktırabilirsiniz. Onun dışında bu kaygıyla baş etmek için mutlaka profesyonel birinden yardım alın. Burada ben size işte şunu yapın, bunu yapın da diyebilirim. Ama her insanın kaygı modeli değişiktir. Ve kaygıyla baş etme yöntemi de farklıdır. O yüzden profesyonel birinden destek alırsanız o kişi sizin hayat hikayenizi dinler ve ona göre bir yol çizer. Evet, genel şeyler vardır, işte nefes egzersizleri, bazı inanışları, düşünceleri ya da şemaları değiştirme şekilleri falan. Ama bu herkeste aynı şekilde işlemez. O yüzden mutlaka profesyonel birinden yardım alın ki bu daha sonra kaygıdan depresyona doğru dönüşmesin ya da başka bir e, psikolojik rahatsızlıklara dönüşmesin diye. Evet, bugün en azından bu kalp çarpıntısının neden en kötüyü düşündüğümüzü, yani kalp krizi olarak düşündüğümüzü bir nebze olsun anlatmak istedim. Bir sonraki videolarda bunun başka konularda sizinle görüşmek üzere.